Herkese merhaba. Fesleğen, misket köfte ve patlıcanın mükemmel birleşimiyle oluşan enfes fırın yemeği tarifimle sizlerleyim. 5 adet küp küp doğrayıp tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanlarımızı ve 3 adet yine küp küp doğradığımız patateslerimizi kızgın yağda kızartalım. Kızarttığımız patlıcan ve patateslerimizi fırın kabımıza alıp karıştıralım. Misket köftelerimiz için 300 gram kıyma, 2 adet rendelenmiş soğan, 1 yumurta, baharatlarımız birer çay kaşığı olmak üzere pul biberi, nane, karabiber, yenibahar, kimyon ve tuz. 1 su bardağı da galeta unumuzu ekledikten sonra yoğuralım. Köfte harcımızdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Az yağda 2 dakika ters düz ederek hafif kızartalım. Köftelerimizi fırın kabımıza yerleştirelim. Sosumuz için 2 adet rendelenmiş domates, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 su bardağı suyumuzu ekledikten sonra salçamız eriyene kadar çırpalım. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tutam doğranmış fesleğenimizi de ekleyelim. Çırptıktan sonra sosumuzun üzerine gezdirelim. Yemeğimizi fırına vermeden önce sarpişir ile kapatalım ve önceden ısıttığımız 190 derece fırında yaklaşık 1 saat kadar pişmeye bırakalım. Yemeğimizi fırından çıkarmaya 10 dakika kala üzerinden sarpişirimizi çıkaralım. 10 dakikada üzeri kızarıp fırından aldığımız yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun.